Arkadaşlar ben Mahmut bir canlı yayın videosuyla karşınızdayım. Şöyle ışığımı da bir ayarlayayım. Bugün bir şöyle gözüme vurayım size görün beni. Canlı yayın videosuyla karşınızdayız. Bugün küçük bir canlı yayın videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu çok güzel bir canlı yayın videosu olacak yalnız. Ben de heyecanlı değilim yani. Değilim diye bir şey yok. Şimdi arkada aşkından ses geliyor olabilir. Onun için üzgünüm. Kusura bakmayın. Gözüme vuruyor, şöyle biraz daha şey yapalım da. Şöyle yapalım. Bu arada bu yeni yayınlarımda bununla yani. Yayınlarımda bunu hep gözüme koyacağım böyle. Değişik olması için. Gözüm bildiğin körüktü, bir de bilgisayarın ışığı var şurada. Hadi bakalım. Hemen bu şekilde şey yapacağım. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzun kararını verdim. Ben Spleef oynayacağız arkadaşlar. İlk oyunumuz Spleef. Hadi. Hop. Ve açıldı. Şöyle yürüyelim. Gözüme bu arada ışık çok kötü vuruyor arkadaşlar hala. Ellemiyorum şu an ışığı. Vuruyor gözüme vurduğu kadar. Olmadığı kadar. Hadi bakalım. Ulan başlayalım ulan. Arkadaşlar her yer canlı yayın videomu 3 oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu bir sürpriz videosu canlı yayın.
Vallahi bu kadar. Karıştırabilirsin hayatım.
Arada da kendime bakıyorum, sevmiyorum değil filmi. Adam şurayı adam üst tarafta düşürebilirsek. Giremiyorum. Ananı! Nereye yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nereye yapıyorsun öyle? Nereye kazıyorsun? Abi şu an çok kötü basıyorum. Evet, bir tane adam kat düşürdük. Uçma yok mu uçma? Aha da yaptılar. Helva yaptılar. Düş lan. Aa, salak ne yapıyor orada? Arkadaşlar bu arada ben özellikle yan yan gidiyorum. Ana. Abi düştüm. Aha da Furkan oynuyoruz. Skin çalmış gel buraya. Aa, uçuyor.
Verdiğin son görev. Son görevi de
Oğlum beni de tuttu lan. Abi sarhoş tuttu. Ben seni birinci mi yaparım oğlum? Ya üf! Evet arkadaşlar. Öldük, adam bize helal olsun bize. Yani iyi hakladı. Sana bakalım. Sen ne yapacaksın lan? Beni bile katledemedin. Arkadaşlar bakalım kim yenecek. Şimdi ben seni kazacağım abi. Kusuruma bakma. <laughs> Adam. Öyle helal olsun. Helal olsun kardeş. Helal olsun. Ya ben de içinden geçtim. Adam heyecanlandı. Aha birinci olamamış. Burada bir tanesi daha var. Oha. Oğlum bu adam helal olsun. Arkadaşlar öbür elimize geçelim. Evet arkadaşlar ikinci oyunumuzu. Abi yanlış oyuna girdim. Skywars'a girecektim. İkinci oyunumuza geçiyoruz. Skywars. Splay tam altında yanlışla Splay'e tıkladım.
Ne iş yapıyordu?
Oo, sen bunu çizmedin yalan ama. Ama dur, o nerede Deadpool? O çizmiş bak. Yani bir tane Deadpool daha görmüştüm, o çizmiş. Ha.
Bana şöyle bir çubuğ personel
Ha evet kendine geldi. Evet arkadaşlar. Hunger Games nedir ya? Hunger Games oynamayacağım bugün.
Hayatımıza yeni bir güzellik katıyor.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Başka şey falan var. Başka oyunum yok.
Seni bana getirdi. Aşkı getirdi bana. Sonra kardeşini getirdi. Ben de şanslı kadınım.
Hoppa.
Böyle sanmaya devam et. Şanslı birisisin. Her şey çok iyi.
Daha aşağıda da vardı. Şunu. Bu arada hiç yüzümü göstermedim. Valla unuttum. Göstereceğim de. Göstereceğim derken yani bu oyuna başlamadan. Hemen 3. oyunumuza başlamadan gösteririm. Ondan sonra gideriz. 3. oyuna. Yani canlı yayın videolarını hep gösteriyor. Bu canlı yayın en az 5 dakika olacak. Yani gördüğünüz gibi oyunlar oynadık. Olmazsa bir oyun daha oynarız arkadaşlar. Yani Spider falan oynarız. <laughs> Abi adam geliyor buraya.
Yürek.
Bir şey yok.
Ne yaptın lan?
Seviyor Emin.
Seni getiriyorum.
Merhaba.
Has. Abi ya. Ah! Evet arkadaşlar. Şimdi bye.
Yerini değiştirsek, onu oraya koysak, bunu
Şu şeyin ışığını kapatayım da elektrik gidiyor.
bir şey getirip koysak, birkaç tane de porselen
Şuraya koyayım da şu lambayı. Dur takayım, unuturum ben ya.
Bu evde ilk ekinimizin yerinin bile değişmesini size.
Vallahi billahi unuturum. Şöyle tutayım da.
Şimdiye kadar bir sıkıntı yoktu. Ne o?
Bunu bu arada böyle bakmayın. Bunu ben şey üzerinden aldım. Face üzerinden aldım. Şöyle.
Ya siz beni vallahi hiç anlamıyorsunuz ya.
Hop hop. Yani çarpıyorduk arkadaşlar. Zor kurtuldum. Bu karakter bir de ağır. İlk ağır.
Evin böyle büyük anılar yaratsam kendime. Düşündükçe bir evi çok seviyorum. Böyle biliyorum mu?
Hoppa. Yüksel. Arkadaşlar daha yeni ben çıkıyorum. Şimdi benim bu. Bu daha yeni gördüğünüz yanda face fotoğrafları çıkıyor. O benim şu an daha yeni çıkan. Benim face şeyim fotoğrafım.
Ama
Oh be. Cuk baby. Hani animasyon.
İnsanın gözü.
Ha. Oh. Yok. Ben nerede aldım bunu? Evet arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Of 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 of.
Of of. Arkadaşlar siz beni şu an görmüyorsunuz ya, değil mi? Lambayı şöyle kaldırayım. Şimdi görmüyorsunuz. Şimdi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Like atarsanız sevinirim. Hoşçakalın.